Süreci iktidar tarafından maalesef yönetilemedi. Maddi manevi çok ağır bedeller ödedik. Olmaması gereken can kayıpları yaşadık. Sevdiklerimizi kaybettik. Aşı tedariği ise bu sürecin en ağır fiyaskosu oldu. İktidar büyük bir beceriksizlik göstererek bir türlü alternatifli bir aşı sepeti oluşturamadı. Çin aşısını zamanında getirip insanlarımızı aşılayamadıkları gibi en etkili aşı olarak bilinen BioNTech aşısını da Uğur Şahin ve Özlem Türeci hocalarımızın özel gayretlerine rağmen son günlere kadar temin edemediler. Halbuki BioNTech aşısını zamanında büyük miktarda ve uygun koşullarda alabilir, böylece şu ana kadar nüfusumuzun en az yüzde yetmişini aşılamış olabilirdik. Daha da önemlisi çok sayıda insanımızın hayatlarını kurtarmış olabilirdik. Ama iktidarın becerikli ellerinde maalesef bunu başaramadık. Bugün geldiğimiz noktada ise Uğur ve Özlem hocalarımızın memleket sevgisiyle aldıkları inisiyatif sayesinde nihayet Türk milleti aşısızlık sarmalından ve yeni dalgalardan kurtulma sürecine girdi. Allah onlardan razı olsun. Uğur Şahin ve Özlem Türeci hocalarımızın Covid'e karşı m R N A aşısını bularak insanlığa çok büyük bir hizmette bulunduklarını biliyoruz. Allah onlardan razı olsun. Ama bunun yanında hocalarımızın kanser araştırmaları konusunda da büyük ilerlemeler kaydettiklerini biliyoruz. Yani Covid on dokuz salgını söz konusu olmasaydı da kanser çalışmaları nedeniyle bilim çevrelerinde dünya çapında bir prestije sahiptiler. İşte o nedenle bugün İYİ Parti grubu olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Türklerin gururu olan bu iki bilim insanımızı insanlığa ve bilim dünyasına yaptıkları katkılardan dolayı meclis olarak Nobel'e aday göstermesini talep edeceğiz. Uğur Şahin ve Özlem Türeci bizler için unutulması imkansız, Türk milletinin ebediyen gururla anacağı vefalı evlatlarıdır. Bu önemli talebimize meclisteki tüm partilerin desteğini bekliyoruz.